Herkese selamlar. Bugün son günlerde çok popüler olan Phasmophobia ile ilgili genel, genel ayarlar ve İngilizce dil ayarları, ruh telsizin kullanımı ile ilgili bilgilendirme videosu çekeceğim. Öncelikle ruh telsizinin nasıl kullanılacağı ile ilgili video kısmını sizlere çekeyim. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar, Windows'unuzun mutlaka Windows on olması gerekiyor zaten. Bu birinci kural. Ya daha doğrusu birinci şart. Windows on kullanmıyorsanız hiçbir şekilde bu ayarların çalışmadığı söyleniyor. İkinci olarak arama yerine gelip konuşma ayarları yazdığınızda zaten çıkıyor. Cihaza bağlı dil seçeneğini İngilizce olarak seçiyorsunuz. Bu dildeki ana dilden farklı olan aksanları tanıyı işaretliyorsunuz. Bunlar size, sizde işaretli olmayacak. Buranın önemi yok. Sesleri yönet kısmından ses ekle diyerek buradan İngilizceyi bularak ben yaptım. İngilizceyi yüklüyorsunuz. yirmi altı megabayt bir boyutu var. Hemen sonrasında da konuşma gizlilik ayarlarına geliyorsunuz. Ben pencereyi küçük tuttuğum için burada gözüküyor. Siz pencereyi büyütürseniz hemen sağ tarafta konuşma gizlilik ayarları çıkacak. Oraya gelip konuşma gizlilik ayarlarına tıklıyorsunuz. Çevrimiçi konuşmanın açık olduğundan emin oluyorsunuz. Buradaki işleminiz bitiyor. Daha sonrasında bu işlemleri yaptıktan sonra e, bu pencereyi kapatabilirsiniz ya da direkt yani kapat kapatmayabilirsiniz. Direkt buraya yazabilirsiniz. Daha sonrasında buraya mikrofon ayarları yazıyoruz. Mikrofon e, mikrofon gizlilik ayarları yazıyoruz. Burada çıkan, karşımıza çıkan pencerede yine büyüteyim ben burayı. Mikrofon erişimini açık yapıyorsunuz. Uygulamalarınızın mikrofonla erişimini yine açık yapıyorsunuz. Burada mesajlaşma tarzı ve konuşmayla ilgili olan şeyler de eğer kapalıysa şurada olduğu gibi açık hale getiriyorsunuz. Masaüstü uygulamalarınızın mikrofonunuza erişimini açık yapıyorsunuz. Onun dışında burada başka bir ayarınız yok. Bu, bu kısımda bu kadar. Dediğim gibi burası açık. Uygulamaların erişimi açık. Burada konuşma, mesajlaşma tarzı uygulamalar, Xbox kolu, Steam vesaire açık. Ve yine buradan Steam'in ekli olduğundan da emin olun. Onun dışında burada yapacağınız başka bir ayar yok.
Daha sonrasında ise tekrar buraya arama çubuğuna gelip sistem seslerini değiştir kısmı, bu çok önemli değil. Eğer zaten mikrofonunuz varsayılan olarak ayarlıysa, yani kulaklık mikrofonu harici bir mikrofon ya da kamera mikrofonları arasında siz özellikle kullandığınız mikrofonu varsayılan olarak tanımladıysanız bunun çok önemli bir e, durumu yok. Ama bu değilse buraya gelip kayıt yapıyorsunuz. Burada görüldüğü üzere benim kamera mikrofonum gözüküyor. Devre dışı. Siz ana mikrofonunuzu sağ tıklayıp varsayılan olarak ata yapıyorsunuz ve bu hale geliyor. Ama muhtemelen zaten bu sizde zaten yapılıdır. Burayı da kapatıyoruz. Bütün ayarlarımız bitmiş oluyor. Sonrasında yapmamız gereken oyunu çalıştırmak. V R kullanıyorsanız V R modu, değilse direkt alttaki seçeneği seçip oyuna giriyorsunuz. Oyun ilk açıldığında size mutlaka İngilizce dil seçeneğini yüklemenizi zaten söylüyor. Windows'tan konuş şu anda da söylüyor ama ilk açıldığında özellikle başka bir uyarıda da belirtiyor. Oyunu birçok yerde e, dil olarak da İngilizce almanız gerektiği söyleniyor ama Türkçe olarak da oynayabiliyorsunuz. Yani Türkçe olarak da bu ayar çalışıyor. Birçok yerde Türkçe olarak çalış, oyunun dilini Türkçe yaparsanız çalışmıyor deniyor ama muhtemelen onu düzeltmiş olabilirler. Yani ayarlara girdikten sonra şöyle söyleyeyim. Burada zaten ben daha hiç oyuna girmedim. Eğitim bölümünde yapmadım. Oyunun genel içeriğini tanıtmak adına eğitim videosu da çekerim. Yani burayı da beraber oynarken videoya çekerim. Ee, sizlere de göstermiş olurum ne var ne yok. Daha detaylı oynanış bir videosu anlatmış olurum. Yani training videosu gibi alıştırma eğitim videosu olur. Seçeneklere gelelim. P C ayarlarında çok bir şey yok. Şu görüş alanını maksimuma çekin ki görüş alanınız ferahlasın. Daha geniş bir açıda görün. V-Sync varsa mutlaka açın. Geri kalanlar size kalmış. Burada çok onun dışında bir ayar yok. Fare ayarları falan tamamen sizin tercihinize kalmış. Ses ayarlarında ana ses ve mikrofon tanımlama ve ses test et var. Bunu geleceğim biraz sonra. Onun dışında çok bir ayar yok zaten. Kontrollerde oyundaki tuşlarınızı gösteriyor. Bunları zaten muhtemelen eğitim bölümünde de gösterecek. Görüldüğü üzere çok fazla da bir zaten tuş yok. Grafik ayarları bunlar da te-, tamamen size kalmış. Anti-aliasing açık olmalı bence. Gölgeleri de muhakkak açık tutun ki hayaletler ilk zaman gölge olarak gözüküyorlar zaten. Ee, bunun dışında burada size önerebileceğim Bloom'u, yani ben Bloom ve çevresel perdeleme gibi şeyleri sevmiyorum. Bunları kapatıyorum. Onlar size kalmış. Daha tırsmak istiyorsanız parlaklığı düşürün ama ben detayları görmek için parlaklığı açtım. Oyundaki duruma göre kısabilirim. Dediğim gibi daha önce oyuna girmedim henüz.
Size ilk oyuna girdiğinizde zaten e, dil ayarlı dil, dil ayarı yaptırıyor. Yani Türkçe, İngilizce herhangi bir dili seçebiliyorsunuz. Dil seçeneğini Türkçe yaptığınız zaman ses tanıma Türkçe oluyor ama bu çalışmıyor. Demin yaptığımız ayarların geçerli olması için bunu İngilizce çekmeniz gerekiyor. Derecelerde Celsius olarak kalsın. Yani Fahrenheit bize uymuyor zaten. Burada şöyle bir sıkıntı var. Oyundan her gir çık yaptığınızda dil Türkçe olduğu için ses tanıma da Türkçe'ye dönüyor. Bunu sürekli oyuna girdiğinizde İngilizce yapıp uygula demeniz lazım. Sonra ses tanıma kısmına gelip ses kısmına gelip ses tanıma yerinden test et diyorsunuz. Bize bir işaret veri söyle diyor. Bunu tabii ki Türkçe olarak şu an konuşamıyoruz. İngilizce olarak söylüyoruz. Eğer bunu söylediğimizde burada seni duyduk yazıyorsa o zaman mikrofonunuz çalışıyor demektir ve oyun içinde ruh telsizini kullanarak hayaletlerle iletişime geçiyor oluyorsunuz. Eğer sizi duyduk, sizi duyuyoruz tarzında bir yazı çıkmazsa, hala seni dinliyoruz yazıyorsa anlayın ki bir sıkıntı vardır. Ayarlarda bir yanlış olmuştur. Bunu düzeltmeniz gerekir. Videonun başında tekrar videoyu izleyerek belli kısımları bunu düzeltebilirsiniz. Şimdi buraya give us a sign, give us a sign, give us a sign. Şu an olmadı ki bende olmuştu. Tekrar şu ayarları bir değiştireceğim. Tekrar şunu bir Türkçe'ye alayım. Bir de öyle deneyeyim. Ya da bug mı var acaba? Bakayım, onu tekrar deneyeceğim. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Olmuyor. Tekrar diğere gelip şurayı İngilizceye çekeyim. Uygula diyorum. Geri. Give us a sign. Give us a sign. O zaman bir bug yapmış olabilirim ben. Ee, şöyle yapıyorum. Şu an uyguladım İngilizce. Sonrasında burayı tekrar Türkçe'ye alıyorum. Uygula diyorum. Give us a sign. Give us a sign.
Videodan önce olmuştu. Şu anda büyük patlıyorum. Give us a sign. Tamam, şu an çalıştı ama ben bunu daha demin dil Türkçeyken yapmıştım. Şimdi tekrar dili Türkçe yapıyorum. Uygula diyorum. Ses tanıma yine İngilizce, geri diyorum. Şimdi dili de İngilizce yapınca oldu. Bir daha deneyeceğim. Give us a sign. Bak şu an seni duyduk diyor. Muhtemelen bunu ayarlamışlar ama bir bug olmuş. Yine ilk önce İngilizce olarak konuşup sonrasında dili Türkçe'ye çevirince oluyor. Bir sonraki güncellemede bunu düzeltirler muhtemelen ama o zaman şöyle bir şey yapacaksınız. Dediğim gibi şu anda oldu. Gördüğünüz üzere seni duyduk yazısı çıktı. Burada yapacağınız iki şey var. Başta gösterdiğim ayarları yaptıktan sonra ya daha demin yaptığım gibi geleceksiniz buraya. Dili ve sesi İngiliz ses tanımayı İngilizce yapacaksınız. Gidip e, sesten, sesi test etten, ses tanımlamadan sesi test edip give us a sign deyip give us a sign deyip onayı aldıktan sonra tekrar geri, geri, geri geleceksiniz. Burayı tekrar Türkçe yapacaksınız. Ya, ya, ya da İngilizce bırakacaksınız, İngilizce oynayacaksınız ya da Türkçe, dili Türkçe yapıp ses tanımayı İngilizce bırakıp sonra gelip tekrar emin olacaksınız. Give us a sign. Seni duyduk. Çünkü adamlar bunu Türkçe'ye çevirdiğine göre şu an bir bug, bir hata olduğu için muhtemelen ilk yaptığımda olmadı. Bu büyük ihtimalle bir sonraki güncellemede düzelecek. Hatta belki Türkçe iletişimleri bile tanımaya başlayacak. Yani Türkçe'ye çevirmişler çünkü tamamen. Bu şekilde de girip oyunda deneyebilirsiniz. Şu an seni duyduğu aldıktan sonrası tamam olmuş demektir ama eğitim kısmında bunu deneriz eğer eğitimde ruhlarla konuşturacaksa. Eğer bug devam ederse eğitim, yani oyunda da konuşturmayabilir ama sonuç olarak temelde yapmanız gerekenler bunlar ve muhtemelen bu bug bir sonraki yamalarda, güncellemelerde düzelecek. Bunun dışında bu şekilde deneyebilirsiniz. Önce İngilizce yapıp e, sesten, ses tanımadan e, onayı aldıktan sonra tekrar dili İngilizce Ama ses tanıma dili Türkçe ama ses tanımayı İngilizce bırakıp oyuna girmeyi deneyebilirsiniz ve hayaletle iletişime geçebilirsiniz. Burada sıkıntı şu, her hayalet tabi ruh telsizine cevap vermediği için acaba olmadı mı oldu mu emin olamayabilirsiniz. Birkaç oyun oynamanız gerek. Yani farklı hayalet tipleriyle uğraşmanız gerek. Eğer oyunda da hayalete ruh telsiziyle give us a sign ya da give me a sign dediğinizde size geğiriyorsa bile, ki abuk subuk sesler çıkartıyorlar bazen, anlayın ki olmuştur. Olmadıysa yapmanız gereken tek şey şimdilik şurayı da İngilizce yapmanız. Ama onun dışında konuşma ayarları, mikrofon ayarlarında gösterdiğim şeyleri zaten mecburen yapmak zorundasınız şu anda ki başka türlü çalışmıyor. Evet, bu video şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomu muhtemelen e, training videosu olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.